Açıköğretim kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi 2 yıllık ön lisans bölümleri nasıl bir yılda bitirilir detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle şunu belirtmem gerek. Tüm bölümlerin dersleri farklı, kredileri farklı. Bunu göz önünde bulundurarak ders seçimlerinizi yapın. Ben şimdi sizlere örnek olması için Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ön lisans bölümlerinden bir bölüm seçeceğim ve ders seçimlerini yaparak 2 yılda toplamda 4 yarı yıldan oluşan dersleri nasıl bir senede seçip mezun oluruz bunları göstereceğim. Ders seçimlerinde dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Bunları ben sizler için hazırladım. Şu şekilde göstereceğim. Zaten ilk kayıt olduğunuzda sizin ders seçimi yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak sistem ilk dönem derslerinizi seçiyor. Ve siz üstten ders alamıyorsunuz. Yani ilk dönemde yapacak hiçbir şeyiniz yok. İkinci dönemden itibaren ise erkenden bitirmek için üstten ders almanız gerekiyor. Ve bu ders seçimi kriterlerinden de maksimum 45 kredilik ders seçebiliyorsunuz. Bu ders sayısı da onu geçemiyor arkadaşlar. Yine yaz okulunda da maksimum 5 ders alabiliyorsunuz. Ve güz dönemi ile güz dönemi, bahar döneminde de bahar dönemi derslerini seçebiliyorsunuz. Şimdi hemen ön lisans bölümlerinden örnek olması için büro yönetimi asistanlığını seçelim. Buradan derslerine gelirsek büro yönetiminin dersleri bu şekilde toplam 4 yarı yıldan oluşuyor. Tabi seçmeli dersler var. İnkılap tarihi ve Türk dili dersleri. Bunlardan ikinci üniversite kapsamında olanlar muaf oluyor. Muaf olmayanlar bu dersleri seçecek. Ben muafmış gibi devam edeceğim. Birinci yarı yılda dediğimiz gibi ilk dönem derslerini sistem otomatik olarak seçiyor ve siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şu dersleri birinci dönemde geçtiğimizi düşünüyoruz. Toplamda 30, seçmeli ders saymazsak 27 kredi. Gelelim ikinci yarıyla. İkinci yarı yılda derslerimizi biz kendimiz seçeceğiz ve bir yılda bitirmek için üstten ders alacağız. Toplam seçeceğimiz maksimum kredi 45'ti. Bizim buradaki seçmeli dersimiz dışında toplamda 27 kredilik dersimiz var. Bunun haricinde biz 18 kredi daha alabiliyoruz. İkinci yarı yıl bahar dönemi olduğu için kalan derslerimizi 3'ten değil 4'ten seçebiliyoruz. Çünkü 4. yarı yılda bahar dönemi, bizim 18 kredilik dersimiz kalmıştı. İkinci yarı yıldaki 4 dersi aldık. 4. yarı yıldan da ilk 3 dersi alabiliyoruz. 6 krediden 18 yapıyor.
27 de burada vardı. Tam 45 kredilik dersimiz oluyor ve toplamda 4 buradan, 3 de buradan 7 ders seçerek ikinci yarı yılı bahar dönemini bitiriyoruz. Sonrasında hemen yaz okuluna ders seçeceğiz. Yaz okulunda da toplam 5 ders seçebiliyorduk. Zaten bu derslerimizi geçtik. 3. yarı yıl dersleri ve 4. yarı yıl derslerinden toplam 5 ders seçeceğiz ve 2 yıllık önlisans bölümünü de 1 yılda tamamlamış olacağız. Buradan hiç ders seçmemiştik. Hemen 1, 2, 3, 4 tane dersi seçiyoruz. 6, 12, 18, 24 kredi yapıyor. Seçmeli derslerimizi muaf olarak almıştık. 4. yarı yıldan da bizim 3 dersimizi seçmiştik. 1 dersimiz kalmıştı. 4 ders 3. yarı yıldan, 1 ders de 4. yarı yıldan alarak yaz okulunda da toplam 5 dersimizi verip 2 yıllık önlisans bölümünden toplamda 1 senede mezun olabiliyoruz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Açık öğretimle ilgili tüm işlemler ve güncel bilgiler için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.